Baba, bana bunu yapma. Benden böyle bir şey isteme.
Ben Kayı Bey'i gündüzüm. Elçim, Osman'a tabi olursam bütün itibarımı kaybederim. Ama ve lakin bu evlilik gerçekleşirse Osman da ben de denk oluruz. Hem Osman Bey'in hanesine gelin gideceksin. Sevineceğin yerde
Asla. Yüreği bir başka hatun için atan o adamla evlenmem.
sen ne dersin?
Baba, Orhan Bey başka bir hatuna sevdalı.
Seçme şansın yok elçim. Orhan Bey'le evleneceksin. Bunu beyliğimiz için edeceksin.
Gururumu hiç mi düşünmezsin baba? Orhan Bey başkasını sevdiğini tüm ahali bilir. Ben beni istemeyen adama varmam.
Yeter! Sen ne zamandan beri atana sesini yükseltirsin? Bak, ben ananı, ağabeyini kaybettim. Bir sen kaldın elimde. Ben bir sana dayanırım. Sen de bizim için bunu edeceksin. Tez zamanda bu toy kurulacak.
Baba, anam sağ olsaydı buna asla müsaade etmezdi. Sen bana reva gördüğünle öksüzlüğümü yüzüme vurursun baba.
Anan da olsa bunu isterdi. Sen efendize Elçim Hatun'sun. Kayı boyundan, Hayme ana soyundansın. Şimdi sana yakışanı yapıp Hayme ananın torunu Orhan Bey'le evleneceksin. Ancak Osman Bey evvela senin rızanı isteyecek. Ben hanemiz için en doğru cevabı vereceğini bilirim. Heh.